Selamünaleyküm arkadaşlar. Balın Serüveni kanalına hoş geldiniz. Bu bizim 3. videomuz sanırım. Bu videoda ne anlatacağız size? Mekan seçimini anlatacağız. Nasıl bir mekan seçmemiz gerekiyor? Mekan seçerken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlara temas edeceğiz. Değil mi Mehmet Hocam?
Evet. Yani arıyı aldık arkadaşlar. Bunu bahsetmiştik. Kadraja giriyor muyum bilmiyorum. Giriyorumdur herhalde. Burada alıyor.
Evet.
Kameranın arkasında şu an kimse yok. Arıyı aldık. Arıyı aldığımız yerden belli bir mesafede uzak yere taşımamız gerekiyor. 5 kilometrelik bir mesafede daha uzağına, hatta bir 10-15 kilometre olursa daha iyi olur. Neden? Çünkü adam sizin peteklerinizi veya kovanlarınızı hazırlarken işte ham petekler, yavrulu petekler bir yere gitmez ama eğer silkeleme olarak sizin peteklerinizi hazırladıysa işçi arılar ertesi günü kendi kovanına geri dönecektir. Hangi kovandan aldıysa onu.
5 kilometreden aşağı bir mesafeye taşıdıysanız.
Evet. Dolayısıyla arınız azalacaktır. Oradan uzağa taşımanız faydanıza olacak. He, şu var. Bir 15 gün falan geçtikten sonrasında eski yerine yakınlarında bir yerlere arınızı koyabilirsiniz. O zaman sıkıntı yok. Arıyı aldık. Mekanı önceden belirledik. Şöyle aslında mekanı göstermek lazım. Şöyle florası güzel olan, artık ne bal almak istiyorsanız siz, her balın bir akış zamanı var. Gezen arıcılık mı yapacaksınız, işte ne bileyim çam balı mı alacaksınız, ıhlamur balı mı alacaksınız? Florası bulunduğunuz çevrede çiçek, bitki türü olarak yani arıcılığa uygun neresi varsa, arılar biraz böyle aslında yaylayı sever. Ova yerler biraz sıcak olur. Su kaynağına da çok uzak olmasın. Yoksa kovanlığınıza su taşımanız gerekir. Dolayısıyla belirlediğiniz mekanda uygun bir yere getirdiniz, koydunuz. Yerlerini aynı bizim gibi belirlediniz, bu şekilde koydunuz. Alt kısımlarını da açtınız. Ondan sonrasında arıların bir navigasyon sistemi var hocam, değil mi?
Evet.
Yani bu aralıkta arının bu kovanını alıp da ya şuradakinden şunu değiştireyim ya da bu başta iyi olmadı burası şuraya alayım dersen, bir 10 santim bile değiştirirsen yani sıkıntı,
Şurayı kıpırdatayım. Olmuyor arkadaşlar. 10 santim demeyelim de onu düzeltelim. Yani bir 30 santim, 40 santime kadar taşıma şeyi var ama 1 metre mesela öteye taşıyamazsınız.
düzeltelim mi? 30 santim.
Taşıdığınız zaman ne olur? Şimdi arının frekansı bozulacağı için bakacaksınız kovanı bulamayacak veya başka bir kovana gitme teşebbüsünde bulunacak.
Kovanını bulamaz.
Başka kovan kabul etmeyecek. Bu sefer başka sıkıntılar çıkacak. Onun için mesela biz buraya koyduk. Biz buraya koyduktan sonra bu arıyı taşımak için yani en fazla 30 santim ya da 40 santim yakınına taşıyabiliriz. Ya da eğer taşıma arıcılık yapıyorsak sezonluk artık çam balına taşıyacaksak çama, ıhlamursa ıhlamur, burada ıhlamur da var arkadaşlar, kestane de var. Biz şu anda Bursa'dayız. Yani biliyorsunuz ki Bursa yeşil Bursa. Mekan olarak çok çok güzel aslında burası.
Akarsu yataklarının bol olduğu.
Aynen şu anda zaten hemen dibimizde. Şu arkamız dere kenarı. Dere var arkadaşlar burada.
Şuradan 3 adım sonrasında dereye düşerim arkadaşlar.
<laughs> O kadar yakınız yani.
<laughs> O kadar yakınız.
Bir de şu var hocam, taşırken mesela aldık arıyı hangi saatte taşımak gerekiyor? Yani akşam saati.
Akşam saati. Özellikle akşam saatlerinde, çünkü gündüz işçi arılarımız dışarıda çalışmaya devam ettiği için eğer kovanın kapağını kapatıp biz taşıma yoluna girişirsek bu sefer o işçi arılar orada kalacak.
Evet.
Kovanla bulamayacak, ölecekler.
Evet.
Yani kovan zayiatı olacak. Onun için akşam saat özellikle 8'den sonra, akşam ezanından sonra arılar hava karardıktan sonra
Hava karardıktan sonra tarlacı arılar kovanına girmiş olması lazım. Peki kovanımızı taşırken işte dikkat edeceğimiz hususlar neler? Aldık arıları, kapattık kovanı, arı giriş çıkışlarını kapattık. Böyle bir sağlama almak gerekiyor arkadaşlar. Çünkü diyelim ki bir aracınızın içinde bagajda taşıyacaksınız. Önce sizin can güvenliğiniz, emniyetinizi almanız lazım. Bunu giymeniz lazım. Olabilir. Bir tane arıdan bir alerjiniz vardır. Yani adamı 10 tane arı sokar, bir şey olmaz. Ama adamın alerjisi vardır, bilmiyordur. Bir tane arı götürür, hastaneye yetiştiremezler. Dolayısıyla önce kendi emniyetinizi ve tedbirinizi alacaksınız, güvenliğinizi alacaksınız.
tedbirinizi. Ya da kovanlara şöyle klipsler var arkadaşlar.
Kovanları,
Klipslerle bağlayabilirsiniz. Kapağını zaten kapatıyoruz.
evet.
Yani tedbirimizi alarak bir yerden bir yere taşıyabiliriz. Bu noktada sıkıntı olmaz.
Aldığımız arıdan mesafe olarak ne kadar uzağa götürmemiz lazım?
5 kilometre uzağa götürmemiz gerekiyor.
5 kilometre. Evet.
Ve tekrardan mesela diyelim ki arı aldığımız mekan güzel, yakınları güzel. Oraya kovanımızı koymak istiyoruz. Başka bir yere 5 kilometre öteye götürdük. O götürdüğümüz yerde arkadaşlar 15 gün kaldıktan sonra tekrardan götürmek istediğimiz yere o arı aldığımız arının yakınına götürebiliriz. Bunda bir sakınca yok. Ama 15 günden önce götürdüğümüz takdirde yani bu sefer kovanda arı zayiatı ortaya çıkar. Yani arılar mekanını bulamaz. Eski yerine geri döner. Yani arılar için arkadaşlar boşuna çalıştırmayalım arıları. Arılar ne yapacak? Bal yapacak, yavru yapacak, yavruyu yetiştirecek. Onun için arının özelliklerine göre hareket edersek bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Bir hocamın sözü vardı, arıyı gezdireceğim derdi. Ben bir ön sözü daha var, onu da söylemeyeyim. <laughs> Hani arıyı gezdireceksiniz arkadaşlar. Yani buradaki bitki florası artık size bal akışı sağlamıyorsa bal akışı olan bir yere, yani kuvvetli bir arınız vardır. 50 kovan, 100 kovan, ne bileyim yani hani böyle bir durumdur. Artık girmişsinizdir arıcılığa, büyümüşsünüzdür. Gezdirmekte o zaman fayda var. Ama bizim gibi işte bu kadar azsa yani bu sonuçta yerini değiştirmek de bir maliyet ama bunun için desteklemeler elbette ki var. İlerleyen zamanlarda bu videolarımızda bunları da anlatacağız.
Bir şeye temas edelim kapatmadan.
Bugünlük
Mesela bir arkadaş var. Yani Bursa bölgesi için söylüyorum. Kendisi ıhlamur zamanı ıhlamura götürüyor. Kestane zamanı kestaneye götürüyor. Çam zamanı çama. Ayrıca ayçiçeği çekirdek var.
evet,
Çekirdek çiçeğine taşıyor.
ayçiçeği, günebakanı.
Yani baktığınız zaman istediğinizde 3 4 farklı bölgeden 3-4 farklı çeşit bal alabiliyorsunuz. Yani bunun maddi boyutu farklı, manevi boyutu farklı. Yani kestane balının tadı farklı, ıhlamurun farklı. Yani onun için sizin tercihinize bağlı, vaktinize bağlı, zamanınıza bağlı. Yani kıymet zaman ayırırsanız daha fazla bal alma ihtimaliniz, daha fazla arınızı büyütme ihtimaliniz var arkadaşlar. Bakarsanız olmaz.
Zahmetsiz rahmet olmaz. Yani emek harcamak gerekiyor. O işin üzerine biraz ilgilenmek gerekiyor. Şunu da söyleyelim hocam. Eğer yani merak ettiğiniz noktalar varsa videolarımızın altında yorumlarda bunları belirtirseniz zaten biz sırasıyla gitmeyi düşünüyoruz ama merak ettiğiniz bir şeyler de vardır. Sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince öğrenmiş olduğumuz tecrübelerimizi paylaşacağız dedik. Bu şekilde yola çıktık. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.